Arkadaşlar açılışın iç tarafı. Gidiyorum şimdi iç tarafa. Arkadaşlar. Aa, yapalım. Arkadaşlar böyle üst katı. Şöyle. Balonlar falan. Şuradan aşağısı gözüküyor. Arkadaşlar. Şöyle bir yer var. Tepsiler falan var. Yani börek tepsileri. Şimdi iniyorum. Şurada tuvalet var. Arkadaşlar merdivenlerden inerken biraz korkuyorum ben. Şöyle. Bay bay. İçi de bitti. Tam içi olarak. Bay bay.